Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Yine harika bir karşılaşmayla karşınızdayım. Eminim ki bu videoyu izledikten sonra biraz modumuz yükselecektir hepimizin. Buna biraz ihtiyacımız var. Bu yüzden çok güzel, çok keyifli bir karşılaşma seçtim. İstiyorsanız hemen tarafları tanıyalım ve maça geçelim. Beyazlarda dönemin en kuvvetli oyuncularından Britanyalı oyuncu Henry Bird. Ee, siyahlarda ise bu maçtan tam yirmi sene sonra dünyanın ilk resmi dünya şampiyonu olacak oyuncusu Avusturyalı oyuncu Wilhelm Steinitz. İstiyorsanız hemen maça geçelim ama maça geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bu Henry Bird'ü, beyazlardaki oyuncuyu belki de açılışından, isim veren açılışından, yani Bird açılışından tanıyor olabilirsiniz. Bu açılışın ismi F dört açılışı, bildiğiniz gibi Bird açılışı. Fakat oyunda Henry Bird bu açılışı tercih etmiyor ve burada klasik E dört oynuyor. E dörde E beş, E beşe at F üç, at F üçe at C altı, at C altıdan sonra fil, fil B beş ve fil B beş ile bildiğiniz gibi Ruy Lopez, yani İspanyol açılışına giriş yapmış olduk. İspanyol açılışını da zaten birçok kez inceledik. Burada en çok gördüğümüz zaman normalde A altı. A altı fakat burada Steinitz A altıyı tercih etmiyor ve burada at F altı oynuyor. Berlin savunması. Berlin savunmasını bildiğiniz gibi eski dünya şampiyonlarından Vladimir Kramnik de çok sık oynuyordu. Buna karşılık burada beyazlardan D dört gelmiş. Merkez hakimiyetini ele geçirmek için hiç bekletmeden D dört sürüyor. Normalde C üç D dört sürmeyi alışığız fakat Bird direkt D dördü patlatmış. Buna karşılık E alır D dört siyahlardan ve şimdi E beş. E beş ile ata saldırıyoruz. Şimdi atını kaçıyor burada siyahlar ve şimdi beyazlardan at alır D dört. At alır D dörde karşılık file yedi, file yedi ile filini öne çıkıyor siyahlar. Aynı zamanda kısa rokunu hazırlıyor. Şimdi beyazlardan kısa rok, kısa roktan sonra at alır D dört. Siyahlar atları değişmek istiyor ve at alır D dörde vezir alır D dört. Aynı zamanda ata saldırıyor. Şimdi atını kaçmış siyahlar. Siyahlar atını kaçınca hemen F dört saldırıya başlıyor beyazlar şah kanadından. Ve şimdi beyazlar, e, siyahlardan B altı. B altının amacı filini bu çaprazdan geliş, özür diliyorum. Filini bu çaprazdan oyuna sokmak. Aynı zamanda dikkat edin, çok ince bir e, tuzağı hazırlamış oluyor bu B, B beş, B altı hamlesiyle siyahlar. O tuzağı da bir sonraki hamlede göreceğiz. Şimdi beyazlar burada tuzağı fark etmiyor veya fark ediyor ama önemsemiyor ve burada çok keskin F beş hamlesi oynuyor ve atağına devam ediyor. Ve şimdi siyahların hazırladığı tuzağı görüyoruz. Burada siyahlar at B üç oynuyor. At B üç ile hem vezire saldırıyor hem de rakip kaleye saldırıyor. Fakat gördüğümüz gibi bu at boşta. Fakat bu atı alamıyoruz. Eğer alırsak burada hemen bir fil C beş hamlesi var ve fil C beş hamlesi bir vezir şah şişi yemiş oluyoruz ve beyazlar basitçe vezir kaybediyor. Bu yüzden Beyazlar burada atı almıyor. Atı almıyor. Onun yerine vezir E dört oynuyor. Vezir E dört'e karşılık siyahlar boştaki kaleyi almış. At alır A bir ve at alır A bir'den sonra burada gördüğünüz gibi aslında rakibin siyah kalesi boşta. Fakat beyazlar umursamıyor. Hazır rakip şahı merkezde rok atmadan yakalamışken bir an önce saldırısına devam etmek istiyor ve burada F altıyı patlatıyor. Saldırıya devam ediyor. Şimdi siyahlar filine saldırıldığı için filini kaçıyor ve fil C beş oynuyor. Aynı zamanda şah çekiyor. Beyazlar şahını kaçmış, şah H bir ve şimdi siyahlardan kale B sekiz. Kale B sekiz gördüğünüz gibi boştaydı bu kale ve boştaki kalesini kaçmış oldu siyahlar. Ve bu hamleye karşılık beyazlar hiç vakit kaybetmek istemiyor ve saldırısını daha da güçlendirmek istiyor ve burada çok güçlü bir hamle E altı oynuyor. E altı ile saldırısına devam ediyor. Merkezi açmak, şahın önünü açmak istiyor ve şaha saldırmak istiyor. Ve gördüğünüz gibi bu piyonla alınamıyor. Çünkü açmaz var. Arkada şah boşta. Aynı zamanda bu piyonla da alınamıyor. Çünkü eğer bu piyonla alsaydık burada önce bir vezir alır A altı şah var. Gördüğünüz gibi piyonla alamıyoruz. Açmaz var. Bu yüzden mutlaka vezir feda etmesi lazım siyahların. Vezir fedasından sonra F alır E yedi. F alır E yediden sonra F alır E yediden sonra gördüğünüz gibi kale, kale F sekiz mat istiyor burada beyazlar. Bunu engellemenin bir tek yolu var. O da fil F iki. Fil F iki ile kalenin önünü kapatmak ama fil boşta, kale alır F ikiden sonra burada siyahların ne oynadığının hiçbir önemi yok. Kale F sekiz mat istiyoruz. Aynı zamanda vezir F yedi mat da istiyoruz. Mesela siyahlar böyle bir şey oynamaya kalksın. Burada kale alır F sekiz şah mat oluyor. Bu yüzden burada siyahlar onun yerine kale G sekiz oynuyor ve eğer piyonla G yedi piyonunu alırsa kaleyle buradaki piyonu alacak basitçe. Siyahların amacı bu. Fakat buna karşı burada beyazlardan vezir H yedi geliyor. Vezir H yedi hem buradaki kaleye saldırıyor, aynı zamanda buradaki piyona saldırıyor. Şimdi siyahlar basitçe kalesini kaçıyor. Kale F sekiz, kale F sekizden sonra E alır F yedi şah. Sonra kale alır F yedi, kale alır F yediden sonra kale E bir şah. Şah, şahın önünü filiyle kapatmak istiyor siyahlar burada ve fil E yedi oynuyor. Fil E yediden sonra vezir G sekiz şah. Şimdi şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Araya taş kapatmak lazım. Kale F sekiz, şahın önünü kapattık ve şimdi beyazlardan çok klas bir bitiriş. F yedi şah ve şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Buradaki kaleyle alamıyoruz. Çünkü açmaz var ve şah mat oluyor. Beyazlar dünyanın ilk resmi dünya şampiyonu Wilhelm Steinitz'i çok güzel bir şekilde mat ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Siz de böyle eğlenceli, e, güzel fedalı, bol ataklı maçların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve görüşürüz.